Merhaba sayın seyirciler, sevgili haftalar. Ee, o, merhaba sayın seyirciler. Ee, bomba bir yayına daha sizlerle birlikteyim. Ee, biraz heyecanlıyım. Niye? Çünkü yanımda muhteşem iki tane konuğum var. Pazartesi sendromunu bu hafta sizlere unutturacağım ben. Nasıl unutturacağım? Gene hava dışarıda böyle bir kasvetli, puslu bir hava var böyle. Bu havaları sevmiyoruz. Pazartesi sendromu bize anlatıyor.
Ankara havası var dışarıda, Ankara havası.
Ankara havası. Hep beraber burada Ankara havası yapacağız.
Böyle yedi gün yirmi dört saat, tamam mı? Şey gibi böyle, ee, akşamüstü gibi. Ben bir Saint Petersburg'da öyle olmuştum. O sabah onda kalkıyorsun.
Yayına bomba gibi başladık.
O sabah böyle altı yedi gibi kalkıyorsun, tamam mı? Saint Petersburg'da böyle gece, akşamüstü. Diyorsun ki herhalde ben vakitsiz kalktım, bir daha yatayım falan.
Vallahi şş,
Adam bir saçmalıyor, psikolojisi bozuluyor.
İnsanların psikoloji bozuluyor o yüzden.
Biz gelmeden önce kavga ettik işte.
biraz
Yani daha yeni şey yaptık.
evet.
Hocam,
Evet aynen.
Şu kızarıklık o yüzden mi abi?
hocam kusura bakma yani.
Estağfurullah, barışalım burada stüdyoda değil mi?
Vallahi evet yani vallahi.
Sevmiyoruz abi biz böyle şey, sevmiyoruz ya.
Onlar şeyde arabada kalsın yani, kusura bakma. Evet.
Ama
Efendim bu hafta ne yapacağız? <laughs> ee, çok değerli iki tane konuğum var.
<laughs> Heh.
Siz de gördünüz Okan Karacan ve e, Deniz Egece. Deniz Egece e, N N B uzmanı, enerji uzmanı. Okan Karacan'ı zaten tanıyorsunuz. Kendisi müthiş bir showman, oyuncu.
Estağfurullah kardeşim.
Arkasından ben takip ediyorum Okan abi yavaşça, sessiz sessiz.
Ne demek canım benim.
E, bu hafta ne yapacağız? Sizlerden gelen videolarımız var. Onları paylaşacağız. Twitter ve Facebook üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Twitter adresim benim e, online T V alt çizgi Kanal T. Online T V alt çizgi Kanal T. Buradan Okan Bey ve Deniz, Deniz Bey'e e, merak ettiklerinizi konuları hakkında sorular sorabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook üzerinden bizim Online T V'de Facebook grubumuz var. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz ve e, merak ettiğiniz soruları e, yayına bağlanarak da bize iletebilirsiniz. Bir de telefon numaram var Okan abi. Onu da vereceğim.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Biz Kanal T'de miyiz?
Kanal D. Kanal T tabi abi.
Ben D diye geldim ya, <laughs> yanlış olmuş.
<laughs> Abi burası aslında öyle görünümlü.
Kusura bakmayın. Çok <laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs> öyle öyle sen öyle bil.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben ben şaka yaptım ama biz e, Deniz Hocam tabii N N B diyoruz.
Sen öyle bil.
Biraz bunu açacak zaten birazdan.
Tabii ondan bahsedeceğiz hep.
Ama e, ben hani bunu daha böyle kısaltılmış sevgili izleyicilerimize böyle hap haline getirmiş. Ben kişisel gelişim uzmanı demeyi daha doğru buluyorum. Belki kendisi tamamlayacaktır.
Biz yayın öncesi konuştuk Okan abi, Deniz abiyle şey dedi bana.
Hı?
Bilinçaltı insanların okuyabiliyorum dedi. Yandık.
Doğru söylüyor.
Yandık şimdi. Biz, bizim bilinçaltı okursa yandık biz. Neler düşünüyorum şu an ben.
O <laughs> Şimdi konuşacağız ama yok verme.
<laughs> Kısaca benim telefon numaralarımı vereyim Okan abi.
Aramasınlar bizi.
Aramasınlar mı? Bugün kapalıyız.
Ya, ya şimdi ver sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz dört kaç?
Ara, telefon almıyoruz arkadaşlar. sıfır dokuz... <laughs> Hayır. altı yüz kırk iki otuz dört yirmi dört.
Ben başkanın numarası kalmış aklımda. Evet, altı yüz kaçtı?
sıfır iki yüz on iki alan kodumuz altı yüz kırk iki otuz dört yirmi dört.
Evet.
Canlı yayın numaramız.
otuz dört yirmi dört. Arasınlar bizi. Hakikaten bizi boş bırakmayın bu akşam.
Ara bizi.
Şu anda zaten maçlar oynanıyor. Biten var, başlayan var.
Beşiktaş berabere kalmış. Hayırlı olsun abi sana.
Berabere kaldı. Evet, bir penaltıdan ondan sonra bulduk golü falan ama sağlık olsun. Zaten hep aynı şey, her hafta aynı şeyi konuşuyorlar. Onlar, yani birazdan hani merak ettikleri varsa evet.
Yani biraz değişiklik olsun. Biraz bizi izleyin. Bakın burada iki tane değerli konuğum var benim. Ya artık bugün pazartesi, bizde pazartesi sendromu var biliyor musunuz? Bütün çalışanlarda.
Yok öyle bir şey ya.
Biz o gün, ben de var abi ya. Onu unutturuyorum ben bugün herkese.
Şimdi pazartesi, salı, çarşamba diye bir şey yok aslında.
Tahmin ediyorum.
Sadece günle, e, an var, an. Anın haricinde bir tarih yok. Mısırlar bunu koymuş. Ağustos'tur, Eylül'dür, Ekim'dir, Kasım'dır.
Ha, bu
Doğamızda böyle bir şey yok. Yani doğamızda an vardır, yaz vardır, kış vardır,
an, şu an.
An vardır.
Bunu yaşadın yaşadın yani.
ilkbahar vardır, an vardır.
Bunu doğru söylüyor.
Bugün güzel bir an, bunu yaşayalım yani. Boş verin pazarı pazartesi.
Şu anı yaşadın yaşayamadın, tamam mı? Yani yarın sabah kalktın aman bugün pazar böyle koşullandırıp şartlanırsan hakikaten hayatın tadını çıkaramaz hale gelirsin. Bugün işte mesela anlamsız sorular var. Kredi kartınız ne zaman gelsin? Ya ulan ne zamanım var zaten <clears throat> yani e, belli yani bir şey yani geliyor zaten, anlatabildim mi?
Kol saatiyle beraber geliyor.
Ulan bunun zamanı yok işte, ne zaman gelsin diyor.
Evet.
Yani bunu ne zaman diyor hani.
Ben istemiyorum, gelmesi gerek yok.
<clears throat> Böyle şartlandırmana gerek yok. Biraz daha böyle hayata farklı bakmak lazım. Gerçi bunlar hocanın konuları ama
Bunlardan bahsedeceğiz şimdi. Bizim konumuz sosyal medya. Bilmiyorum abi, biliyor musunuz?
İyi kötü takip
<laughs> Sanal alemi
sosyal medya
ediyoruz, evet.
konuşuyoruz abi burada. Sanal alemi tartışıyoruz.
Evet.
Artık Facebook, Twitter hayatımıza o kadar yerleşti ki artık. Her şeyi unutmuş.
Evet.
Okan abinin dediği gibi sabah kalkar kalkmaz telefonumu açıyorum, direkt hava durumuna Twitter ve Facebook'tan bakıyorum. Mesela bugün bakıyorum Okan abinin hayranları bana ne yazmış ki bu program için.
şimdi evet.
İlk şeyim artık o oldu.
Şimdi Burak tabii konu çok farklı yerlere geldi. Ben ee, ilk radyoculuk programına başladığım zaman İstanbul'da bölgesel yayın yapan bir radyo radyo pro, kanalında program yapıyordum.
Ne dinlerdim, ne izlerdim o senin şeylerini.
Bir semt adı olan Fenerbahçe. Fenerbahçe F M vardı, oradaydım. O zaman işte cep telefonları vesaireler falan bir takım böyle teknolojik aletler gelişmemişti ve hayatımızda yoktu. Sosyal medya diye bir şey de yoktu. I C Q falan da yoktu daha.
Miç.
Onlar onlar hiç.
Mırç var değil mi?
Mıç falan da yoktu.
Allah Allah.
Bizim sosyal medyamız, bak bizim sosyal medyamız doksanların
Hangi dönem abi bu?
Temeller atıldığı dönem.
ortasında şuydu. Bir tane böyle board marker gazlı kalem alırdın, tamam mı? Sosyalleşmek istiyorsan en popüler bir telefon kulübesinin içine girersin, yazardın.
<laughs> Duvara.
İşte kızlara müjde, tamam mı? Beni arayın falan diye. Bak, ha.
Veya köprü altlarına böyle şeyler, sloganlar falan.
<laughs> Tamam mı? Yani sosyalleş.
Buğra.
Ben hakikaten bir kere öyle bir numaramı yazdım.
Seni seviyorum.
Beşiktaş İskele'de. Oradan Beşiktaş vapuruna binip Kadıköy'e gidip işte radyoya gidiyordum.
Eve bir geldim, telefon çalıyor. Dedim tamam. Yani sosyalleşiyoruz. Ya işte sen dedi kimsin kardeşim dedi.
Ama oltaya attık geliyor.
Utanmıyor musun dedi. Senin dedi bizim dedi bacılarımızda falan bir gözün mü var dedi. Oraya telefonu yazmışsın falan. Sonra gidip ertesi gün silmiştim onu ben, <laughs> tamam mı? Bak insanlar hakikaten bu tür duvar yazılarıyla ilk öyle başladı. Twitter yoktu, duvar yazısı vardı işte. Ben mesela bu işin genişlediğini de
Ya bunun ta temeli de ma
Twitter ilk çıktığı zamanlar hatta şey vardı, siz de bilirsiniz böyle. Sadece ünlüler kullanıyor, magazinsel insanlar kullanıyor, böyle hava
e bunun
ya şimdi buraya yazı, yazınca bir şey oluyor.
atardı insanlar.
Yani eski, evet.
zaten bilinçaltı tamamen resim ve yazılarla çalışıyor. Yani ses ve ışıkla çalışıyor. Bunun ta temeline inersek mağara, mağara dönemine kadar varmış oluruz yani. Mağara
Doğru.
Mağaradakiler Facebook kullanıyordu.
döneminde işte resimler, tabii tabii resimlerle birbirine işaretler gönderiyordu veya dumanlarla veya seslerle, ışıklarla.
Doğru.
Aynı konu yani iletişim, ilişkilendirme. Yani bilinçaltının en çok reaksiyon gösterdiği kavramdır. O yüzden bu Facebook tarzı şeyler. Tabii Facebook'ta çok e, profesyonellik var. Yani onu isterseniz reklamdan sonra anlatayım. Enteresan bir konusu var.
Reklamı
Orada direkt bilinçaltına subliminal mesaj çakıyorlar.
biz yayından önce konuştuk Deniz Hocam'la. Ee, Facebook'un ana sayfasında ana karakterler var. Onu zaten birazdan reklamlardan sonra ekrana vereceğim onu ben.
Evet, iz, iz,
Bak bunu iyi bir az sonra yap. İzleyici ekranların başından
Kesin.
evet.
ayrılmasın Burak.
Hatta arkadaşlarına haber versin.
Çünkü hoca
Ben çok güzel, enteresan konular belirteceğim.
Yo, şu an zaten paylaştım o sizin görüntü ve şeylerinizi buradan.
Yani bu kanalı seyretme, seyredenler seyretmeyenlere haber versin.
şöyle
Mutlaka var, e, bu e, programı seyredelim. Çünkü birazdan subliminal mesajları anlatacağım.
Arkadaşlar o zaman ben söyleyeyim.
Facebook'ta çok enteresan konu, istem dışı bilmeyerek otomatik hayran oluyoruz.
Kesinlikle öyle.
Yani bağımlılık yapıyor.
tamam. Şöyle söyleyelim. Sevgili izleyenler, eğer ekranlarınızın başından bir yere ayrılmazsanız az sonra, yani kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklamların hemen ardından sevgili hocam Deniz Egece Facebook Facebook sitesinin giriş panelinde bizi farkında olmadan, bu bilerek çok
Ben çok şaşırdım arkadaşlar. Eminim siz de şaşıracaksınız. Evet.
Tabii tabii.
profesyonelce
Kesinlikle.
Profesyonelce.
e, o açılış sayfasında bizim bilinçaltımıza öyle bir mesaj gönderiliyor ki biz o siteye ister istemez tutkunu olup
Tabii tabii. Yani <clears throat> tabii tabii.
Bağımlısı oluyoruz. Bağımlısı oluyoruz.
hayatımıza yer veriyoruz. Ama bu profesyonelce yapılan bir şey.
Abonesi oluyoruz aynen.
Tabii ki.
Siz bunu eğitimlerinizde, workshoplarınızda da e, size danışanlarınıza anlatıyorsunuz.
Tabii tabii.
Hani ben bildiğim için şimdi daha rahatım ama sen de konuya vakıf olmuşsun.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii.
Sevgili izleyenler, sevgili gençler, özellikle ekranları başında şu anda bizi izleyenler, eğer ayrılmazsanız Facebook'un gerçeklerini Deniz Hocam anlatacak. Çok önemli bak Burak, bu senin programın içinde.
Evet.
Arkadaşlar ben de gördüm. Ee, Deniz Hocam bana yayından önce bahsetti. Ee, Okan abinin de bahsettiği gibi Facebook'un ana sayfasında kişi profilleriyle oluşan bir yazı var. Onu reklamlardan sonra e, ekrana verecek arkadaşlar. Ben çok şaşırdım gerçekten.
Ama yani bunu sadece sadece bu işin faydalı olması adına söylüyorum.
Bilinçaltına yerleşerek o işi yapıyoruz.
Sadece izleyicilerimiz değil, izleyenler, izlemeyenlere haber verip kanala takılmasını istiyorum. Çünkü birçok kitlenin buna uyanması daha çok e, bilinçaltına bu konuda bağımlılık yapmadan e, tabii ki e, Facebook veya diğerleri e, diğer paylaşım sitelerinin
Peki
O zaman
olumsuz yönünü söylemiyorum ama bu konuyu bilerek yaklaştıklarında bilinçaltlarında har- sıkıntı oluşmaz yani.
o zaman ikinci bir adımı da atalım. Ee, bak bunlar çok önemli. Biz
çok arkadaşlar bugün çok değişik konularımız var. Gerçekten hani, e, kaçırmayın, izlemeye devam edin çünkü muhteşem konulara değineceğiz bugün.
şimdi çok net kısaca bir şey söyleyeyim.
Eğer arzu ediyorsan sen kendi bilincine e, bir profesyonelle, ama bak çok önemli söylüyorum. Bir profesyonelle, yani Deniz Egece gibi bir profesyonelle kendi bilincine hükmederek eğer arzu edersen Sağlık Bakanlığı'nın da onayladığı bir C D dinleyerek uykuda zayıflayabilirsin.
Bunu senden de bahsedeceğiz abi. Seninle ilgili denemiştik bunu.
Ee, ben Deniz Egece'ye tabii bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Bunla,
Eğer izleyiciler ekranların başından bir yere ayrılmazlarsa yüz elli altı kilodan yüz otuz kiloya kendi özgüvenimi kullanarak, evet.
bunları hep konuşacağız arkadaşlar. İşte Okan abi iyi dinleyin. Bunları bugün konuşacağız.
Nasıl zayıfladık? Ben nasıl mayoyla jet ski'nin üzerine çıkıp birçok gazeteci arkadaşa poz verebildim? Bunlar ve daha fazlası hepsi bugün senin programında ve ilk defa konuşuyoruz.
İlk defa konuşuyoruz, evet.
O da sana kısmetmiş.
Müthiş konularla konuşacağız ama e, bizim her hafta yaptığımız gibi haftanın popüler tweetleri var.
Hı hı. Öyle mi?
Haftanın popüler tweetlerini bir izleyelim.
Tamam.
Ondan sonra bu konulara yavaş yavaş gireceğiz.
Bakalım neymiş popüler tweet.
Emre Oktay. Tıp okuyacak birisi de neden coğrafya dersi verilir ki? Hastayı kaybettik ama üzülmeyin. Dağlar denize paralel. Bekir Coşkun. Bugün bir arkadaşım Cumhuriyet almaya korkuyoruz dedi. Ona zaten biz Cumhuriyeti yürekli insanlar için çıkartıyoruz dedim. Nafer Ermiş. Erol Köse'nin doktor, Ajdar'ın mühendis olduğu bir ülkede kızım olsa onu doktora, mühendise vermem. Düşünürüm önce. Jerry Lewis. Yeni YÖK Başkanı yumurta atacağınıza tweet atın demiş. Tebrikler, süper fikir. Benim önerim de biber gazı yerine oda spreyi sıkılması. İstiklal Akarsu. Seda Sayan Twitter kapatılsın demiş. Ablacığım sen Erol Köse ile Nihat Doğan'ı yanına alıp çık, biz kapıyı arkadan kapatırız. Tekerlekli bavul. Acaba Angelina Jolie evinde çocuklar kumandayı kırınca Brad Pitt kumandayı bantla sarıyor mudur ki?